Bugün pantolon etek yapacağız. Kumaşımızı ikiye katladık. İkiye katladıktan sonra şimdi düz boyunu böyle ayarlayın. Serin. Önce düz boyumuzun düz olduğuna bakacağız. Düz boyunu ayarlamamız için bu çizgimizden tutuyoruz. Burayı kenar kumaş katını ölçüyoruz. Kumaş katından ölçün. Yer tarafı yerinden ölçmeyin. Şimdi bura kırk üç geldi. Burada kırk üç, hepsi kırk üç olacak. Boydan boya kırk üç. Mesela kırk dört geldi. Bunu biraz böyle kaydırıyoruz. kırk üç. kırk üç. Şimdi tekrardan ölçüyorum. kırk üç. Tamam. Yarıya kadar çiziyorum. Burayı çizdim. Şimdi bu orta yerimizi işareti koyuyoruz. Alttan da koyuyorum. Bunu koyduktan sonra şimdi bu enimizi komple kullanacağımız için şunu kaydırıyorum. Ve buraya sadece bir santim dikiş payı kalacak kadar ölçü bırakıyorum. Ve şimdi düz boyu olup olmadığını garantilemek için şuradan orta düz boy yerimizi ölçüyorum. dokuz santim geldi burası. Burada dokuz olmak durumunda. Onun için şöyle dokuza ayar yapıyorum. Hiç kımıldatmadan koyduktan, çizdikten sonra kaydırıyoruz. Bu mesafe şurada bir santim kalana kadar ayarladıktan sonra bu ölçü kaç gelirse onu yapıyoruz. Şimdi kesim yapalım. Alt tarafa üç santim reçme payımızı koyduk. Saklama payımızı yani.
Şimdi buraları çizdik. Burayı da çizdik. Şimdi içine katlama payımızı artık buradan koyuyoruz. dört santim. Lastiğimizin genişliği kadar artı bir santimde dikiş payı koyuyorum. Bu şekilde. Burayı da şöyle çiziyorum. Dikiş payı vererek kesiyorum. Şimdi bunu sonuna kadar çıktım. Şimdi buraya gelince bak, burası tam kare olması gerek. Keserken ona çok dikkat edin. Şu açımız tam kare. Bir santimden dikiş payı vererek kesiyorum. Şimdi şuradan başlayayım tekrardan. Şimdi kabuğu kaldırıyoruz. Şimdi şöyle ben çizgili kumaşlarda düz yüzünü dışına vererek yapıyorum ki kumaşın dokumasını göreyim diye. Ama çoğunlukla ters yüzüyle kesmeyi deneyin. Çizmenizin üzerinde yapın. Şimdi ters yüzünün işaretlerini böyle çarpı koyalım. Şöyle bakın, tersi tersine bakıyor. Böyle açtığımızda bura ve buraya. Şimdi bunu alıyoruz. Böyle tutuyoruz ve bunu da alıyoruz. Böyle tutuyoruz. Şimdi bu ağlarımızı şöyle dikeceğiz.